Merhaba arkadaşlar. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül ikilisinden olacak. Gecenin Ucunda dizisinin başrolüne çekilen, herkes tarafından izlenen oyuncularımızın muhteşem görüntülerini, birbirinden özel karelerini sizlere sunuyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.